Bir trafik ışığı var. Sırayla normalde şöyle yanması lazım. Önce kırmızının, sarının, yeşilin. Yeşilden sonra tabii yine sarı yanmalı, sonra yine kırmızı yanmalı, sonra yine sarı. Bu şekilde ilerlemeli. Şuradan arıza nedeniyle demiş ama normalde de bu şekilde yanması gerekiyor aslında. Yani önce kırmızı, sonra ya sarı, yeşil, yeşilden sonra yine sarı, sonra yine kırmızı yanmalı. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı değil de yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı böyle devam etmeniz lazım. Şimdi 107 defa yanıp sönmüş. Biz şu sıralamayı yazarsak önce şurada kendisi söylüyor kırmızıdan başladığını, rastgele başlatmıyoruz. Kırmızıdan başlıyor. Önce kırmızı, sonra sarı yanıyor. Sonra yeşil. Sonra tekrar sarı. Sarıdan sonra tekrar yukarı geliyor. Kırmızı yanıyor. Kırmızıdan sonra tekrar sarı. Sarıdan sonra tekrar yeşil. Yeşilden sonra bir sonraki yine sarı. Sarıdan sonra tekrar kırmızı. Böyle ilerliyor. Şimdi biz burada bir tekrar bulmalıyız. Tekrarlayan bir bölüm bulmalıyız ki adedini bulalım. Yoksa 107'ye kadar gidemeyiz. Şuraya bakarsak kırmızı, sarı, yeşil, sarı. Kırmızı, sarı, yeşil, sarı. Şunlar birbirlerinin aynısı. Şunlar birbirinin aynısı. Hep böyle dörtlü dörtlü gidiyor. Biz şunun devamını getirseydik şöyle gelmişti. Yeşil, sarı, kırmızı, şöyle kırmızı, sarı, yeşil, sarı, yeşil, sarı böyle gidecek. Hep bu şekilde. Böyle devam edecek. Dörtlü dörtlü. Şimdi 107'yi 4'e bölersek, 107'yi 4'e bölersek sonu nasıl bitecek onu görebiliriz. 107'yi 4'e bölelim. 10'da 4, 2 kere 8 çıkarız 2, 27, bu da 6, 6 kere 4, 24, kalan 3. Demek ki 26 kez böyle dörtlü bir grup oluşacak. Böyle 4 4 26 kez tekrarlanacak. En son sonuncusu bittikten sonra bir dörtlü daha böyle gidecek. Şöyle kırmızı, sarı, yeşil, sarı. Bu 26. Şu birinci, işte ikinci, üçüncü böyle gidiyor. 26. kez böyle olacak. Bundan sonra da 3 kez daha devam edecek. Şimdi bizim sıralamamız şuydu. Şöyle kırmızı, sarı, yeşil diye gidiyorduk. Kırmızı, sarı, yeşil burada kalacak. 3 tane de burada. Toplamda 107 kez yanıp sönmüş olacaktır. Şimdi bizden istenen şey en çok kaç kez sarının yandığı. Şimdi bir dörtlünün içinde sarı 2 kez yanıyor. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. 26 defada 26 çarpı 2 kez yanar. Her birinde 2 kez yanıyor. Son grupta da bir tane yanıyor. Şurada bir tane sarı var. Artı 1. 26'yı 2 ile çarparsak 52.
Artı 1 sonuç 53 olur. Evet, 53 kez yanar. Şimdi her bir grupta sarı iki kez yanıyor. Sarı bir burada yanıyor, bir burada. Her bir dörtlünün içinde iki kez yanıyor. İki kez sarı var. Bir burada var, bir burada.